<laughs> Dünyada inanmam. <laughs> Beti şöyle şeyler yapmaz. <laughs> ben bu durumu tabii ki araştıracağım. Gözüm bir süre Betüş'ün üstünde olacak. Ama yine de size bir sorayım dedim. Ona neler olduğunu gerçekten bilmiyor musunuz? Kutsal peri kitabı üzerine yemin ederim ki bilmiyorum. Ben de derim bilmiyoruz. Size inanmak istiyorum. Ama madem durumu öğrendiniz gidip ona bir bakarsınız herhalde değil mi? Hı? Perihan teyze haklı anne, Betüş'e gidip bir baksak çok iyi olur. Evet, gidip hemen bakalım. Bunu çok iyi akıl ettin güzel kızım benim. Biz seni <laughs> haberdar ederiz. <laughs> Görüşürüz. Keşke doğruyu söylesen söyleselerdi. Keşke komşularımızın evindeki acayip olaylara ben de tanık olsam! Ayy, nerede? Sen komşumuzun karısının öndeki adi bir kocası! Bunları örtbas etmek için de peri masalları uydurup duruyorsun! Hı. Yok işte! Hiçbir şey olup bittiği yok! Ay bu kadar beni salak yene koyuyorsun Avni Neden? Ben bunu senin ruhundan bitir bitir getirmez miyim Avni ya? Getirmez miyim? Avni! Avni çabuk buraya gel. Bu teleskopla sabaha kadar buradan beraber bakacağız. Avni! Gel buraya mızmız seni. Ben mızmız değilim. Kes sesini Avni. Kes buraya gel. Bundan sonra senin başını boş bırakmak yok. Sabaha kadar bu teleskopla beraber bakacağız dedim. <laughs> Aa! Sanki ölüm uykusuna yatmış. Yok Taci'nin böyle yatması normal değil. Bunda bir iş var. Ha, Dudu ona uyku sihir yapmış belli. O zaman ben de onu sihirle uyandırırım. <laughs> Hele şükür uyanabildin Taci. Ne var ne oldu bana? Ay başımı kaldıramıyorum. Taci göz kapakların acıyor mu? Şu ensende bir sertlik hissediyor musun? Evet, nereden bildin? Hayatım Dudu sana uyku sihiri yapmış besbelli. Taci, demek senin bana söylemeni istemediği bir şeyler var. Var tabi, nereye gitti o? Betüş'e, periler merkezine bir bilgi geldi Taci. Eee... Betüş ilk defa sihirlerini çok kötüye kullanmaya başlamış. Üstelik çok düşüncesiz davranıyormuş. Kocasını, çocukları çok üzmüş. Hatta Sadık'ın işten kovulmasına bile neden olmuş. Biliyorum. Biliyor musun? Evet. Her şeyi Dudu yaptı. Sadık'a sihir yaparsa yakalanabilir diye Betüş'e kötülük sihiri yaptı. Böylece Sadık'ın Betüş'ten nefret edip onu bırakacağını düşünüyor. Betüş'e neler olduğu şimdi anlaşılıyor. Bir şeyler yap Perihan. Yeter ki Dudu kızımın mutluluğunu engelleyemesin. Sen hiç merak etme Tacicim. Orasını bana bırak. Ne yapacaksın? Önce gizlice etrafa bir göz atıp neler olup bittiğine bakacağım. Sonra da... Sonra da ne yapacağımı ben çok iyi biliyorum. İşte böyle Dudu. Hadi bakalım. Dersini al da gör. İşte her şey böyle. Hala sinirim geçmedi. Ya Betüş ben seni ilk defa bu kadar sinirli görüyorum. Yani insan bir müşteri yüzünden en fazla bu kadar gerilebilir. Sevgili kızımın en önemli özelliği sakinliğiydi. İlk önce o tersine döndü. Ha şimdi anladım. Demek ki Dudu ve düşe tersine dönsün zehir yapar. Ben mi sakindim? İnsan bu kadar şapşal bir kocası iki tane de haşarı üvey çocuğu varken nasıl sakin olabilir? <laughs> Ay bu zehiri unutma, yüzde yüz sonuç verdi. Kocası ve onun çocuklarının olan sevgisi bile tersine döndü. Unutmam anne, unutmam. Sen merak etme, aklımın en güzel köşesine yazdım. Biliyor musunuz? Firuze'den, hatta Sadık'ın o beş para etmez patronundan da nefret ediyorum! Hatta bu zamana kadar onlara katlandığım için kendimden de nefret ediyorum! Kızına öyle kötü bir sihir yapmışsın ki Dudu... ...400 yıllık arkadaşın dahi olsam sana çok kötü bir ceza vermek zorunda kalacağım! Bak kızım Firuze konusunda sana yüzde yüz katılıyorum... ...ama müstakbel cici baban hakkında böyle konuşursan aa bak o zaman kırılırım ama! Annemle Umur Bey anlarsın ya. Aman bırak bırak. Sen ne dersen de ben sevmiyorum o adamı. Çok sinsi biri. Anne sihir burada işe yaramamış. Betüş bu hale gelmeden önce de Umur Bey'den hiç az etmezdi. Ee, ne yapacaksın şimdi? Tabii ki o şapşal kocasından boşanıp evimize geri dönecek. Geç bile kaldı. <laughs> Boşanacağım tabii. Ben tuttuğunu koparan, gerektiğinde hiç kimseye acımayan... ...ve benden başka hiç kimseden çocuğu olmayan bir adam istiyorum. Sadık çok iyi, çok saf, çok duygusal biri olduğu için... ...işinde yükseleniyorsa bundan bana ne? Ha, işte bu. Aklın başına geldi nihayet. Ayol ne duygusuz biri oldu çıktı. Ben Sadık onu bırakır diye düşünürken o Sadık'ı bırakıyor. Ne etkili bir sihirmiş bu. Canım kızım, canım. Asıl ben sana öyle etkili bir ceza sihiri yapacağım ki Dudu. <laughs> Bugün de beni çok arayacaksın. Ben gideyim, uzatmadan şu işi bitireyim. Hadi hadi, git konuş onunla. Biz seni burada bekleriz. Sonra da pılını pırtını toplar, evimize döneriz. Bir celsede boşarız. Kapıdan çıkar çıkmaz eskisi gibi düşün Betüş. Boşanacağım tabii. <laughs> evet, oldu bu iş. Oldu tabii oldu oldu da bitti bile. Ay. <laughs> Gör bakalım o kötü niyetli sihirlerine o hiz zekâla şimdi neler olacak. Allah'tan Betüş ailesinde daha derin yaralar açmadan duruma müdahale edebildim. Sadık, ne oldu? Niye benimle konuşmuyorsun? Betüş lütfen bilmiyormuş gibi davranma! Farkında olmadan seni üzecek bir şey yaptıysam ne olur beni affet canım! Hayır kalbimi çok kırdın sen! Yok e, ilişkimizi yeniden gözden geçirmem gerekiyor! A ama ben tam olarak ne olduğunu bile bilmiyorum! Lütfen yapma Betüş hatırlamıyor olamazsın yani! Her şey bir iki saat içinde oldu! <laughs> Önce kafede bir müşteriyi patakladın sonra bana şapşal dedin! Patronuma benim icat ettiğim parfümü senin yarattığını söyledi. Tamam, çocuklar gerçeği anlattı, evet parfümümü kullanmışlar. Sen de bana iyilik olsun diye kendi parfümlerini karıştırıp beni bu kötü durumdan kurtarmışsın. <laughs> Ama yani insan ailesi için, çocukları için bazen beyaz yalanlar söyler. Oysa sen ne yaptın? İşimden kovulmama neden oldun. Üstelik canımdan çok sevdiğim çocuklarımı çok kırdım Betiş, çok. Ben mi? Bütün bunları ben mi yaptım? Tabii ki sen, yani birdenbire başka biri oldum. o benim güzel, tatlı Betüş'üm gitti, yerine herkesten nefret eden, kavgacı, bencil, duygusuz biri geldi Betüş! Anne! Sadık! Her şey geçti, bir daha asla tekrarlanmayacak desen beni affedebilir misin? Her şeyi düzeltmeye, eski haline getirmeye çalışır mı? Bak benim hiçbir şey umurumda değil! İşimi kaybetmem! Yeteneksiz olduğum için bazen kendi yarattığım şeylerin ardında senin payının olması. Bunlar önemsiz şeyler. Beni ilgilendiren tek şey çok çok sevdiğim ve her zaman yanımda olmasını istediğim Betüş. Canım. Seni ve çocuklarımızı çok seviyorum. Bugün olanları açıklayamıyorum ama söz veriyorum bir daha asla tekrarlanmayacak. Sen de başımızı bekleyeceğine mürekfümüz Abla. Kocam merak eder. Yo Davut'tan sabah kadar dayak yiyeceğimi bilsem sizi yalnız bırakmam. Betüş Hanım kendine gelmeden şuradan şuraya gitmem. Biz de ona bu sabah ne çok inanmıştık. Onu gerçekten annemizin yerine koyacağımıza inanmaya başlamıştık. Meğer ne kötü kart Ondan aşık olduğum için utanıyorum. Yo ben Betüş Hanım'ın çok da kötü biri olduğunu düşünmüyorum. Neler yaptığını gördün. Nasıl hala böyle düşünebiliyorsun? İnsanlar bazen canları çok sıkkın olduğunda böyle şeyler yaparlar. Ama bu onların çok kötü biri olduğunu göstermez ki. Ben de kocamdan dayak yediğim zamanlar çok sinirli oluyorum. Sinirimi ondan çıkaramayınca buraya gelip size somurtuyorum. İşleri yarım yamalak yapıyorum. Ama sonra geçiyor, değil mi? Belki de diyorum Betüş Hanım'ın bugün canı bir şeye çok sıkıldı ondan böyle davranıyor. Kendisi benden daha hamarat diye bazı bazı onu kıskanıyorum tamam. Ama ne yalan söyleyeyim. Bence yetişin çok iyi yakalanacağız. Çocuklar. Firuze sizinle birkaç dakika konuşabilir miyiz? Ayol ne bitmez konuşmaymış bu. Enişten boşanmamakta direniyor herhalde. Yok canım, olmaz öyle şey. Betüş kafasına bir şey koydu mu yapar. E ama anne, ne konuşuyorlar bu kadar saat? Meraktan çatlayacağım vallahi. Betüş'ün sihirli küresini getir, salona bir göz atalım. Vallahi helal olsun <laughs> anne ya. Ceza olarak ikinizin de sihir yeteneğini geri alıyorum. Bir süre sihir yapmadan yaşayın da görün bakalım gündüzü. bakalım <laughs> Anne bu çalışmıyor. Ay bir daha yap bakalım. Bunların bozuk olduğu nerede görülmüş? Vallahi çalışmıyor. Ver bana. Bir ben de. Ha, ha. Bu ilk defa başıma geliyor! Yarın hemen patronumla konuşup ona o parfüm için ne kadar emek harcadığını anlatacağım hayatım! Eminim seni yeniden işe alacaktır! Bak hayatım iş falan umurumda değil benim! Yani yeter ki biz mutlu olalım! Bak bu güzel aileyi ben ayakta tutabilmek için ne yapar eder bir iş bulurum zaten! <laughs> Karşımıza nasıl bir zorluk çıkarsa çıksın biz hep mutlu olacağız canım söz veriyorum! Bir tanem benim. <gülüyor> <gülüyor> Aa. Anne, affedersiniz. Ben bir an için sizin bizde olduğunuzu unutmuştum. <laughs> e, eh, artık gördüğünüz gibi aramızdaki sorunları hallettik. Ayrıca böyle bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ederiz. Anneciğim, Eda'cığım, çok geç oldu. Siz zaten gidiyordunuz, değil mi? Gidiyoruz, gidiyoruz. Kalk kızım. <laughs> Anneciğim, ben yarın sabah size kahve içmeye uğrarım. Her şeyi konuşuruz. <gülüyor> Eda'cığım. <gülüyor> Ne oldu da sihir kendi kendine bozuldu anlayamadım gitti. Anne hani emindin? Hani sen bozmadan o sihir bozulmazdı? Aa kızım yalan mı söyleyeceğim? Kitapta öyle yazıyordu. Acaba bir mi atladım? Bir satır falan mı atladım? Nasıl oldu da yine onların aşklarına sihir işlemedi? Neyse ne olduysa oldu. Hadi eve gidip tekrar kitaba bakalım. Ne? Ee. <laughs> Ne